Son birkaç saatte geldi. Öğleden sonra şey yapmıştı. 4-5 binin altına da gevşemişti. Tekrardan yukarı doğru bir tepki geldi. Burada ciddi anlamda 5000'de artık bir bilek güreşi var diyebiliriz yani. O net bir şekilde ortada. Özellikle de seçime gidiyorken tabii ne muhalefet ne iktidar hani borsa tarafında vatandaşların mağdur olmasını istemez. Siyaseten orası destekleniyor demek çok da yanlış olmaz. Yani en azından fiziki olarak hani belli adımlar atılıyor demektense hani zihnen o tarafın destekleniyor olduğunu söylemek çok da yanlış olmaz. Çünkü hiç kimse yani kendi vatandaşının borsada endekste zarar görmesini istemez. Bunun yukarı gitmesini ister. Her devlet adamı gibi, her politikacı gibi. Bu tarafta tabii belirsizlik ister istemez seçim belirsizliği biraz orada baskı yaratıyor. Seçimden sonra artık taşlar yerine oturduğunda en azından işte A şeyi diyeyim ittifakı veya B ittifakı ikisinin de hem parlamentoyu hem başkanlığı, cumhurbaşkanlığını aldığı bir senaryoda zaten artık hani bir sonraki seçime yani 4 sene 5 sene sonraki seçime odaklanacak ve piyasalar buradaki belirsizlik riskinden kurtulmuş olacaklar. Ama hani olası bir A partisi Cumhurbaşkanlığında işte A ittifakı, B ittifakı işte meclise aldığı durumda ise bir erken seçim ihtimali söz konusu olur ki o zaman da işte bu 4-5 aydır yaşadığımız belirsizlik ve satış baskısını biraz daha hissetme ihtimalimiz bir sonraki hani seçim tarihi belirlenene kadar mümkün. Altın tarafında 2000 seviyesinin üzerinde aynı bizim borsanın 5000'de tutunmaya çalıştığı gibi orası da 2000 seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bugün işte Bullard'la Fed üyelerinden oy yetkisi bulunmamakla beraber Bostic ikisinin de oy yetkisi yok. Biri biraz daha güvercin, biri biraz daha hani şahin tutum sergiledi. Söylemleri o şekildeydi. Ama hani ben yayından önce de hem akışı biraz daha düzenlemek adına hem küreselden hem Türkiye'den bakmak adına haftalık hazırladığımız bizim bir makroekonomik görünüm raporu var. Oraya biraz daha detaylı baktım. Özellikle de hani bu Fed'in ABD tarafındaki faiz patikası ve enflasyon patikası ne oluyor ne bitiyor diye ona baktım. Yani gözüken o ki biz muhtemelen Mayıs ayında Bostic'in dediği şekilde olacaktır benim tahminim. Resesyon riski görece azaldı. Yani en azından derin bir resesyon riskinden kurtulduk diyebiliriz. Özellikle bu bankacılık krizi ve enjekte edilen yüksek miktardaki likiditeyle beraber bu da para politikasının aslında hani bu bir finansal krizden ne derece korktuğunu ortaya koyması açısından ağır bir resesyon riskini ortadan kaldırmış oldu. Biz ne göreceğiz? Küreselde şunu göreceğiz. 2023 yılı boyunca Enflasyonun İngiltere'de hala çift haneli, orası biraz tabii Avrupa Birliği'nden ayrışmış olması, ayrılmasıyla beraber ister istemez vergisel de bazı yükler ve AB'nin sağladığı bazı avantajlardan artık feragat etmek zorunda kaldığı için orada biraz maliyet tarafı baskın gelebiliyor ama ABD tarafında özellikle de Çin'in açılmasıyla beraber üfe rakamlarında ve tüfe rakamlarında baz etkisini sebebiyle düşüşü bariz bir şekilde görüyoruz. En azından manşet enflasyonda görüyoruz. Çekirdekte de ben bunun önümüzdeki süreçte en azından faiz artırımlarına devam etmeyip ara verip belli bir süre bu şekilde devam ettiği sürece, yani işte 5-25 bandına geleceğiz gibi 5.25'lere geleceğiz. Bunu birkaç ay devam ettirdikten sonra burada artık çekirdek tarafında da bunun etki etmeye başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Fed'in açıkçası bu bankacılık krizi sebebiyle küçük de olsa, yani çok kısa sürmüş dahi olsa o tarafta çok böyle agresif davranmaya niyetli olduğunu düşünmüyorum. O sebeple faiz indirimine belki gitmeyecektir ama gitmese dahi faiz artırım yolunu da tercih etmeyecektir demek belki daha doğru. Yani 2023 yılı bizim için, özellikle gelişmekte olan ülkeler için bizim gibi işte gelişmiş ülke merkez bankaları faiz indirimine gidecek mi gitmeyecek mi, enflasyon ne olacak, işte düşüş trendi devam edecek mi gibi söylemler gündemi epeyce bir meşgul edecek. En azından birkaç ay daha, yani 3-4 ay daha görünen o. Yurt içi tarafa dönüp bakacak olursak, yurt içi tarafta tabii ki seçim belirsizliği ciddi anlamda fiyatlamalara giriyor. Ama bunun sonrasında da hani bir önceki yayında da konuştuğumuz gibi bu tarafta biraz daha artık sürecin sonrasında kimin kazandığından bağımsız olarak atılacak adımlar, aynı bir iş kurduğunuzda, bir startup kurduğunuzda, bir fikir, yani bir girişim sermayesi mantığıyla baktığınızda sermayeler bulmanız lazım. Fikriniz ve işte planınız, projeksiyonunuz, atacağınız adımlar makul, mantıklı ve hani başarılı olacağına inandırabilirseniz sermayedarı da o zaman sermaye girişi olacaktır. Sermaye girişi olursa da bizim burada faizi arttırmamızın açıkçası çok büyüme üzerindeki etkisi görece az olur. Neden diyeceksiniz? Daha önce söylemiştik, işte proje bazlı finansmanlar, <clears throat> yani direkt bir para arzını artırarak veya herkese bir kredi line'ını açarak değil de cari açığı azaltıcı, döviz rezervi biriktirici, proje finansmanlarını destekleyen, ithalatı azaltan, ihracatı artıran projeleri desteklediğinizde, bu tip firmaları desteklediğinizde günün sonunda biraz uzun vakit alabilir ama orta uzun vadede siz artık ulaşmak istediğiniz noktaya ulaşırsınız ki hani benim doktora tez konum da bunlardan biriydi. Polonya, Türkiye, işte Macaristan ve Rusya'yı karşılaştırmıştım. Polonya'da biz bunu gördük yani 2000'li yıllarda cari açık veren Polonya yavaş yavaş Almanya'nın arka bahçesi olması itibariyle ve doğrudan yatırımların artmasıyla beraber de düzgün para politikalarını uygulayarak, yapısal reformlarını yerine getirerek cari fazla veren bir ülke konumuna gelmiş. Biz bunu niye yapamayalım? 2000'li yıllarda hemen hemen benzer konumlardaydık, yani konumdaydık. Ekonomik şartlarımız ve koşullarımız benzerken Polonya şu an cari fazla veriyorken ki bizim mottomuzda geçen seneye başlarken cari fazla vermekti. Bunun yolu belli. Yapanlar nasıl yapıyor, başaranlar nasıl başarıyor? Aslında çok da zor değil. Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Küresel ekonomik sistemin gerektirdiği sermayeyi çekmek için yapılması gerekenler, atılması gereken adımlar 3 aşağı 5 yukarı belli. Tabii ki sosyolojik faktörler var. Tabii ki tüketim alışkanlıkları var, tasarruf eğilimi var ama hani bunlar da 3 aşağı 5 yukarı sadece denklemin içinde işte %10'luk, %15'lik değişimlerle o değişkenler üzerinde günün sonunda aynı hedefe ulaşmanız oldukça mümkün ki küresel konjonktür şu an bizi destekliyor. Yani özellikle korona krizinden sonraki tedarik zinciri sıkıntısı bizi aslında cazip bir merkez haline getirdi. Rusya-Ukrayna savaşı, Rusya'nın dünyaya açılan kapısı olmamız aslında bu sermayenin en azından yabancı tarafta hani belki küresel alışıldık işte Londra, New York veya ne bileyim Frankfurt tarafından değil de belki Rus sermayesinin Türkiye üzerinden dünyaya açılması ve burada ister istemez belli bir süre plase edilecektir. Bu parayı bizim de kullanma şansımız var. Rusya bu tarafta Türkiye kapısı olduğu için, dünyaya açılan kapısı olduğu için benzer durum Türkiye Cumhuriyetleri için de geçerli olacak. Burada ister istemez hani bizim bir, yani burada tabii şey de yapmak istemiyorum, hani böyle milliyetçi gibi görünmek de istemiyorum ama sonuçta bunlar bizim kardeşimiz yani hani akrabalık bağımız var. Orada bir Türkiye Cumhuriyetler şeridi var. Bunu Amerika da destekleyecektir. Çin'i çerçevelemek isteyen, özellikle NATO bildirgesinde Çin'le ilgili doğrudan hedef gösteren ABD ve Batı'nın da hani böyle bir senaryoyu desteklemeyeceğini düşünmek açıkçası hani kısa vadede belki olmayabilir ama orta uzun vadede kendi menfaatlerinin olduğunu da görüyorlar. Ama burada bir yakınlaşmayı istemeyebilirler. Orada da artık o iş siyasilerin, politikacıların işi, orada da dengeyi güdüp buradan maksimum faydayı ülke anlamında, ülkemiz anlamında hani hem de vatandaşların maksimum faydayı sağlayacağı şekilde düzenleyeceklerdir diye düşünüyorum. Hani her şey şu an bizim 2022'de geçici süreliğine önceliklediğimiz büyümeyi ve parasal genişlemeyi, Çin gibi, Japonya gibi, doğru yanlış demiyorum çünkü bizim yani uğraştığımız bilim dalında çok öyle doğru ve yanlış demek doğru bir şey değil. Hani 2 2 daha bazen 5 ediyor, bazen 1 ediyor.
O dönemsellik ister istemez arz ediyor ve insan faktörü var. Hal böyle olunca da hani onun önümüzdeki süreçte göreceğiz ama geçici olduğunu kabul ediyorsak eğer bundan sonraki süreçte artık bu dönemde yaptığımız harcamalar ve bunun bütçe üzerinde yarattığı baskıyı, yükü hafifletecek yapısal reformları, belli adımları atmamız lazım ve bunu da sermayedara artık ikna etmemiz lazım. Çünkü iç finansmanla, iç kaynaklarla yapabileceklerimizin artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz gibi. Toplam dış borç, yani toplam borcumuza baktığımızda 4.2 trilyon gibi bir borcumuz var. 2.7'si bunun dış borç, 1,5 trilyonu iç borç. Ve siz burada dövizi saldığınız durumda 2.7 trilyonu alabilmeniz için, yani aşağı yukarı 200 milyar dolarlık döviz alabilmeniz için daha fazla paraya ihtiyacınız olacak. Bu da para arzının artması, ister istemez enflasyonun artması, işte fiyatların artmasıyla beraber belki gelir etkisini, işte tüketim harcamalarını devam ettirmek ve büyümeye devam ettirmek için bu sefer sizin insanların maaşlarını arttırmanız ve gene finansmana ihtiyaç duymanız anlamına geliyor ki günün sonunda risk ve getiri finansın birinci kuralı, ne kadar riske katlanıyorsunuz o kadar getiri alıyorsunuz hikayesine eninde sonunda döneceğiz. Burada vakit kaybetmek yerine doğrudan, ki son KKM olayında gördüğümüz gibi azami faiz oranı kısıtını kaldırdılar. O tarafta gördüğümüz gibi faiz silahını kullanmak zorundasınız. Ha, bunun büyüme üzerindeki etkisini de nötrlemek adına dediğim gibi proje finansmanı, özellikle de ihracatı arttırıcı, ithalatı azaltıcı, cari açığı azaltıcı, cari fazla vermeyi sağlayacak projeleri, yüksek teknoloji, yüksek katma değer sağlayan sektörleri desteklememiz gerekiyor. O zaman hani belki birkaç sene içinde bu yüklendiğimiz yükten hem kurtulmuş hem de çok daha müreffeh bir seviyeye ulaşmış olarak günü kapatmış oluruz. Umarım da bu şekilde olur.
Peki. Şimdi bizim izleyicilerimiz o kadar sadık izleyiciler ki <clears throat> çok pardon, bugün Mert abinin günü değil mi demişler. Arada böyle değişiklik.